Evet. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi.
Kırmızı yok mu?
Söyleyeceğim. <laughs> Söyleyeceğim. Beyaz. Mavi. Kırmızı. Mavi. Beyaz. Mavi. Ha, düşme. Mavi. Ama sarı demedim ki.
Gene mi mavi?
He, evet. Mavi. Sarı. Sarı. Mavi. Kırmızı. Beyaz. Düşme. Beyaz. Kırmızı. Beyaz. Kırmızı. Kırmızı. Beyaz. Mavi. Hızlı hızlı hızlı, daha hızlı. Mavi. Sarı. Mavi. Sarı. Mavi. Mavi. Aferin sana. Süperdi.